Herkese merhaba. Şimdi bugün aklındaki kişiyle arasında soğukluk, mesafe olanlar için kavuşma var mı açılımı yapacağız. Ve aynı zamanda bugün 21 Haziran Litha, yani yaz gün dönümü, en uzun gün, en kısa gece ve bu 21 Haziran yaz gün dönümüne ilişkin olarak da önümüzdeki 3 aylık süreçte bizleri neler bekliyor açılımı yapacağım. Fakat şöyle bir farklılığa gidiyorum. Bunun duyurusunu yapmak istiyorum bu videoda. İçerikte bir değişiklik yapmak niyetindeyim. Bütünselde herkese açık olan videolarda aklındaki kişi açılımlarıyla devam ediyor olacağız. Masayı gösterdiğim bir formata geçmek niyetindeyim burada. Ve 21 Haziran açılımı içinde, yani önümüzdeki 3 aylık süreçte yaz döneminde 21 Eylül'e kadarki süreçte bizleri neler bekliyor, hangi enerjilerle hemhal olacağız? Bunu da aylık katıl ve destekle katılanlarla paylaşıyor olacağım. Böyle bazı videoları aylık katılla kanala abone olan ve maddi destek verenlere açıyor ve onlar için çekiyor olmak niyetindeyim önümüzdeki süreçte. Şimdilik niyetim 21 Haziran 21 Temmuz arasında bir deneme süreci yapmak, bir deneme şeyi vermek, kendime öyle bir alan açmak, hem kendime hem de sana hem de bizlere, bakalım ne şekilde ilerliyor olacak. Ve 21 Temmuz'a kadarki süreçte aylık katılla, aylık 100 lira destekle bazı özel videolara erişim şansı olacak bundan sonra. Hangi içerikler daha ziyade aylık katılda olanlar için? Mesela kılıç üçlüsü gibi özel açılımlar, neden ilişkilerimde aldatılıyorum veya yeni ay ve dolunay açılımları önümüzdeki 2 haftalık süreçte neler olur? Veya bu 21 Haziran yaz gün dönümü gibi özel günlerde, özel açılımlarda, dönüm zamanlarında, enerjilerin döndüğü zamanlardaki süreçlerle ilgili bizi bekleyen enerjiler nelerdir? Veya ilişkilerimde, sevgi iletişiminde nasıl kalabilirim gibi sorular veya ilişkilerimde ayağıma dolanan nedir gibi daha böyle derinlikli baktığımız, daha ben perspektifinden baktığımız ve ayna ayna söyle bana ne var içimdeki bu oluyor dışımda sorularını cevapladığımız açılımlar olacaklar bunlar. Böyle bir değişime gitmek niyetindeyim. Dediğim gibi 21 Temmuz'a kadar bir aylık bir deneme süreci verdim hem kendime hem de tüm Mucizeler Kapısı Tarot takipçilerine. Bakalım nasıl işliyor olacak. Şimdiden hayırlı uğurlu, şifalı olsun her birimiz için.
Evet, yarın bir duyurum daha var. Yarın nasipse inşallah Selahattin'le video çekiyor olacağız. Ruh ikizi ve ikiz alev, yani veya ikiz alev yolculuklarıyla ilgili olarak beraber bir video çekmek niyetindeyiz. Zaten duyurmuştum. Artık zamanı geldi. O gün yarın. Zaten özel bir hafta sonu 21-22 Haziran bu hafta sonu, dediğim gibi enerjilerin değişip döndüğü bir süreç. Beraber çekiyor olacağız. Sorularınızı daha önce almıştım. Onları kaydetmiştim, gelen soruları sizlerden. Bir kısmı soruları cevaplarız. Biraz kendi hikayemizi anlatırız ondan sonra ve aynı zamanda bu ikiz alev yolculukları ve ruh ikizi karşılaşmaları ve kavuşmaları ve dinamikleriyle ilgili olarak da daha çok video çekmek niyetindeyim ve beraber de çekeriz çünkü konu çok geniş bir konu. Ondan sonra yine aylık katıl ve destekle kanala katılanlar için yapıyor olacağız bu açılımları ve bu sohbetleri diyeceğim. Bir şey daha söyleyecektim. O da <clears throat> evet, onu şu an hatırlamıyorum ne olduğunu. Evet, sanıyorum şu an hatırlamıyorum ama yarın dediğim gibi inşallah nasipse o videoyu çekiyor ve yayınlıyor olacağız beraber. Hala sormak istediğin sorular varsa yine bu videonun altına yorum olarak yazabilirsin. Paylaşmak istediğin bir şeyler var ise bu konuyla ilgili. Evet, bir şey daha vardı ama şu an hatırlamıyorum. O zaman kameranın açısını değiştiriyorum. Masayı görebileceğin şekilde ayarlıyorum. Ve bu videonun ilk bölümü olan arasında soğukluk veya mesafe olan veya fikir ayrılığı olanlar için kavuşma var mı açılımını yapıyor olacağız. Ondan sonra da ikinci bölüm olarak 21 Haziran yaz gün dönümü önümüzdeki 3 aylık süreçte bize hangi enerjileri getirir, bu konuyla ilgili açılıma devam ediyor olacağım. Evet, birazdan görüşmek üzere. Evet, yeniden merhaba. Haydi bakalım kartlarımızı seçelim. Aklındaki kişiyle kavuşma var mı? Ve bu ilişkide neler oluyor?
Ah, merhaba dostum. Şimdi açık havada tabii açılım yapınca gel bakalım gel. Şu breathe kartıyla beraber onu aldım. Nefes al, nefes ver. <laughs> Allah atıyor bir kartlar. Never Ending Story'yi fırlattı Bilge Kahin. Bitmeyen bir hikaye, tekrar eden döngüler, tekrar tekrar tekrarlayan döngüler, mesafe, ilişkilere araya zaman girmesi, kalplerin böyle bir koruma kalkanı içerisinde olması açıkçası ve bütün bu kendini koruma mekanizmalarından dolayı da belki de aklındaki kişiyle yeterince ya da arzu ettiğin ölçüde yakınlaşamıyor olmak ya da onun sana yaklaşamıyor olması ya da senin ona yaklaşamıyor olman ve bu nedenle de hissettiğin yorgunluk, bitkinlik ve çaresizlik, yani tıpkı da kum saatinin akışı gibi, yani böyle tekrar eden döngüler şeklinde gerçekleşen bir ilişki modelinden bahsetti Bilge Kahin. Kartı fırlattı. Nefes al, nefes ver mesajıyla geliyor. Yani bak arada bir beden dilindeki farklılığı göstermek istiyorum. İçine kapanmak, yorulmak, yorgun hissetmek, ne yapacağını bilememek ve böyle bir o zamanın akışı ve araya giren mesafeyle ilgili mesafe sürecinde kendini yorgun, bitkin ve çaresiz hissetmekle gerçekten de kalbine odaklanmak, kalbini bu konuyla ilgili açmak ve kendini belki daha iyi hissedebileceğin bazı pratikleri hayatına katmak ve nefes alıp nefes vermeye devam etmek. Yani bazıları böyle de hissediyor olabilir bu süreçte. Yani öyle ki şey hissediyorum. Dur şöyle göstereyim. Ya kendimi şey hissediyorum. Öyle bir süreçten geçiyorum ki yapabildiğim tek şey hani sanki öyle işte nefes alıp veriyorum. Yani hayattan bir beklentim de kalmadı. Nefes alıp veriyorum. İşte hepsi o kadar. Ondan sonra çok böyle bir tadım tuzum da yok. Yani niye hayattayım ki onu da bilmiyorum açıkçası. Dedirten bir noktaya gelmiş. Yani bezdirmiş sonuçta bu. Aklındaki kişiyle tekrar tekrar yaşadığın döngüler bir miktar bezdirmiş, bunu söyleyebilirim. Şimdi yeniden başlama isteği var mı? Var. Arada kalmak var mı? Var. Bu aklındaki kişinin verdiği mesajlar, sana ilettiği yorumlar ve sana söylediklerinin birbirinin tutmamasına getirdiği bir bezginlik, bir yorgunluk, bir kafa karışıklığı ve bir karanlıkta kalma hali var. Ya öyle ki sanki böyle kişilik bölünmesi yaşıyormuş gibi aklındaki kişi. Bir böyle çok seviyor gibi gözüküyor, çok değer veriyor gibi gözüküyor. Bir çok soğuk ve mesafeli gözüküyor. Bir böyle sanki beraber bir ilişki ve iletişim içerisinde olmak istiyormuş gibi işte story paylaşıyor olabilir, sosyal medyada paylaşımlar yapıyor olabilir. Ama ondan sonra bir anda böyle çok yani arkadaşlarıyla, başkalarıyla çok eğlendiği başka fotoğrafları falan paylaşıyor olabilir. Yani böyle bir şey gibi, yani bir tutarsız.
Bir öyle davranmış sana, bir böyle davranmış. Yani bir açık sevmiş, yani bir huzur vermiş, bir kaygı vermiş, bir endişe vermiş. Bir seviyorum demiş, bir başka yere gideceğim demiş. Bir benim etrafımda başka insanlar var, başkalarına ilgi duyuyorum demiş. Bir sen benim için özelsin, seninle bir şeylere başlamak istiyorum demiş. Yani böyle kafanı allak bullak etmiş. Baksana yani resmen verdiği mesajlar arasında böyle şeyini, gerçek niyetini ve isteğini çözebilmek için böyle oturup egzersiz yaptığın bir süreç içerisinden geçiyorsun şu anda. Yorucu mu? Yorucu tabii. Yani tabii böyle gözükür insan o zaman. Ya çünkü yani hani şey gibi boşa koysam dolmuyor, doluya koysam almıyor gibi böyle iki arada bir derede bırakmış seni. Devam edeceğim bakalım. <clears throat> Yani bak şimdi. Ya çok şeyli. Ya bak hakikaten ikilemleri var ya. Bir yandan beraber güzel zaman geçiriyor musunuz? Geçiriyorsunuz. Bir araya geldiğinizde keyifli zamanlarınız var mı? Var. Beraber eğlenme şeyi var. Bir yandan aranızda bir çekim var, bir özlem var, bir beraber olmanın getirdiği bir mutluluk ve bir paylaşım var. Ama bir yandan bir kayıp ve yas duygusu var ve yani şey gibi ya çok ikilemli. Bak böyle ikide bırakmış yani öyle ki seni. Yani senin elin yani nereden gideceğini, hangi yoldan gideceğini şaşırtmış bu aklındaki kişi sana. Ya bu bir kayıp, bir yas havası yaratıyor. Sonra bir kavuşma, bir şey havası yaratıyor. Bir mutluluk havası yaratıyor. Bir böyle seni karanlıkta bırakıyor, bir aydınlık çok neşeli, bir bazen depresif, bazen kararsız ve çekingen, bazen neşeli ve coşkulu. Yani tam bu aklındaki kişinin ne olduğunu, yani ne yapmaya çalıştığını algılayamamışsın ki sen bu süreçte ve never ending story, tekrar tekrar aynı döngü içerisinde takılıp kalmış olmanın getirdiği bir bıkkınlık ve bir bezginlik var. Şimdi <clears throat> burada aslında gelen mesajda yani bir arada olmak, beraber olmak, bir arada bir şeyleri paylaşmak istek ve arzusu duyduğum birisi mi? Evet öyle. Fakat kendi sosyal çevresine, arkadaşlarına, belki iş hayatına çok değer veren, çok önem veren ve onu böyle öncelikli bir planda, öncelikli bir alanda tutan bir yapısı var bu aklındaki kişinin. O yüzden de tam olarak sana adandığı konusunda kararsız bırakıyor seni. Yani bu ilişkiye kendini adıyor mu? Yoksa gözü dışarıda mı? Başkalarıyla mı eğleniyor? Başkalarıyla beraber olmak mı istiyor? Ve şöyle bir istek de var. Bu senin isteğin muhtemelen. Yani artık ben böyle kara kara düşünmek, bu kişinin, bu aklındaki kişinin yani böyle verdiği tuhaf mesajları, tuhaf ipuçlarını birleştirmeye çalışıp bununla ilgili kafa yormak, bununla ilgili uykularımı kaçırmak, bununla ilgili dertlenmek ve bununla ilgili sürekli bir yas ve bir şüphe, matem duygusu hissetmek istemiyorum. Ya böyle bir rahatlamak isteğim var, bir kendime gelmek isteğim var, bir yeniden başlama isteğim var hayata.
Yani bazıları aranızda bu açılımı dinleyenlerin artık yani tek başına kalmanın belki bu aklındaki kişiyle bir ilişki içerisinde olmaktan çok daha iyi bir alternatif olduğunu düşünmeye başlamışlar bile. Ama yine de bir umut var içinde yani. Sonuçta bütün bunlar çözülür mü? Bir seçim yapar ve bana döner mi? Ve benimle bir arada olur ve benimle yeni bir yola ve yolculuğa çıkar mı diye bir umut bekleyen, bir umut isteyen ve beraber geçirilmiş olan güzel günleri sürekli canlı tutan ve hatırlayanlar var aramızda. Şimdi aklındaki kişinin yaşamında bir kayıp söz konusu. Bu içinden geçtiği süreçte çok değer verdiği, güvendiği arkadaşlarının tarafından ihanete uğramış olabilir, sevdiği birisini, yakın birisini kaybetmiş olabilir, maddi bir zorluk içerisinde olabilir, iflas olabilir, bir kayıp, bir süreç içerisinde bir kayıp yaşama deneyimi var ve bunun getirdiği de bir hayata boş vermişlik ve hayata boş vermiştik. Yani bu kadar hayatı da ciddiye almaya gerek yokmuş. Bak işte ciddiye aldık da ne oldu diyen bir tavrı da var aklındaki kişinin. Öyle olunca ne yapıyor? Kendini daha fazla böyle şeye vuruyor. Yani eğlenceye vuruyor. Böyle gezmeye, tozmaya, hayatın daha hafif yerlerinde kendini konumlamaya, buralara gidiyor ve oralarda vakit geçirmek istiyor. Şimdi böyle olduğu zaman da senin kafan karışıyor. Yani ne yapacağız? Ya seviyor musun? Çünkü burada sonuçta bir kupa şövalyesi var. Yani seviyor musun? Sarılmak mı istiyorsun? Yoksa yani ayrılmak mı istiyorsun? Yani bir arada beraber vakit geçirmek mi istiyorsun? Yoksa kendi yasın içinde kalmak mı istiyorsun? Yani böyle bir tuhaf ikilem yaratmış olmasının getirdiği bir soğukluk, mesafe ve böyle artık zaman da yani bak kum saati, yani böyle bir bezginlik de vermiş sana bu konu. Devam edeceğim. Bilge Kahin ne diyor? Ha bak o gerçekten çok net. Bu açılımı buraya yani dinleyenler için, ama aklındaki kişi senin hayatında bir kaos ve konflikt, yani bir kaos ve bir ikilem ve bir çözülme ve bir <coughs> çelişkili durumlar yaratıyor. <coughs> Bak <coughs> tam bunu söyledim. Kaos ve konflikt. Yani kendini ifade etmekte zorlanıyor olabilirsin. Bu kişiye söylediğin en ufak bir şeyde dağılıyor olabilir. Fevri çıkışlar yapıyor olabilir. Böyle ipin ucunu çok çabuk bırakıp gidiyor olabilir. Aman ya bunları mı konuşacağız? Ben bunları konuşmak için gelmedim. Yiyip içeceğiz, şey yapacağız, onun için geldim deyip böyle bir anda dağılıp ortadan kayboluyor olabilir. İlişki içerisinde konu ciddiyete geldiği zaman, senin için önemli konuları konuşmaya geldiği zaman oralarda böyle bir dağılma ve çözülme sergiliyor olabilir. Bir de ya zebra mı bu aklındaki kişi, zürafa mı belli değil yani. Anlatabildim mi? Sen de anlamamışsın. O da sana, o kendi de farkında değil ki.
Yani ben neyim? Ben neyim? Ben ne istiyorum hayatta? Birisiyle bir arada olmak mı? Birisiyle bir araya gelip sürekli ayrılmak mı? Beraber eğlenmek, güzel vakit geçirmek mi? Yoksa böyle işte o eski kayıplara, eski yaslara odaklanmak mı? Yani bütün buralarda kendisinin de kafası karışık. Onu söyleyebilirim. Yani kendisi hayattan ne istediğinin farkında değil. Fakat ben şunu söyleyeceğim sana ki sen bu aklındaki kişiyle barışmayı ve yeniden bir araya gelmeyi ve beraber olmayı arzuluyorsun. Yani ve buradaki bu değişim ve dönüşümün olabilmesi için de aslında dua ettiğini söyleyebilirim. Yani şey gibi, Allah'ım yani şu aklındaki kişiye bir akıl versen de hani <laughs> o da böyle bir kendi bir aklını bulsa ondan sonra ve yeniden bir araya gelsek, fakat bu sefer barış ve huzur içerisinde olsak diye dua edenler var burada bu açılımda. Ya şimdi bu aklındaki kişinin bir şeysi var. <clears throat> Kendi içinden geçtiği süreçte çözmesi gereken bir durum var. Şu breath'i başa alacağım. Kendi içinden geçtiği süreçte çözmesi icap eden bir hayal kırıklığı var. Aslında bak, barış da gelmek isteyen bir tarafı var. Yani senin üzdüğünün farkında, seni böyle şey yaptığının farkında, dertlendirdiğini ve senin artık hayata yeniden başlamak isteğinde ve mutlu ve huzurlu olmak isteğinde olduğunun farkında. Dolayısıyla da bir barışma teklifinde bulunma isteği var içinde, içten içe baktığımız zaman. Çünkü burada o da beraber geçirdiğiniz zamanları özlüyor mu? Özlüyor. Hani bu senin güzelliğin ve senin şeyin, ona verdiğin katkı, ona yaptığın katkı, bütün buralarda yani onun farkında mı? Farkında. Kendi dağılmışlığının farkında mı? Farkında. Kendi verdiği karışık mesajların farkında mı? Farkında. Ve aynı zamanda şu içinden geçtiği yas ve kayıp süreci her neyse açıkçası ona bir miktar daha düşünmeye, biraz daha farklı bir açıdan bakmaya ve belki de yani belki de o değişim ve dönüşüme itiyor olabilir. Ya burada böyle bir şey var. Şimdi fakat çok fazla ikilemi var. Yani onu söyleyebilirim. Şuradaki mesajları açacağım. Bakalım ne diyormuş. Aile. Etrafınızı sevdiğiniz insanlarla çevreleyin ve bunun size güç vermesine izin verin dedi mesaj olarak. Ve dost görünen, kimi dinlediğinize ve ne paylaştığınıza dikkat edin. Herkes sizin iyiliğinizi düşünmeyebilir mesajı. Yani şurada çok tutarlı geldi. Şimdi sen bu aklındaki kişinin açıkçası her ne kadar seni bekletmiş olsa da, hani kalbini kırmış olsa da, böyle kendini ondan korumak isteğinde olsan dahi barışla, şükranla ve sana huzur ve sevgi veren ve seni sarıp sarmalayan bir şekilde sana geri dönmesini yeniden çok isteyen ve arzulayan ve bunun için dua eden bir yapıda olduğun için aslında kavuşma var mı noktasında Burada diyor ki aklındaki kişi de bir değişim, dönüşüm, bir çözülme sürecinden geçiyor, bir kayıp, bir yas sürecinden geçiyor. Bu yüzden dışarıda çok havai gözüküyor olabilir. Kendini bağlamak konusunda, bağlanmak konusunda karışık mesajlar veriyor olabilir. Ondan sonra bütün bu süre içerisinde sen en yüksek katkıyı, yani o dualarının gerçekleşmesi yolunda kendine yapabileceğin en yüksek katkı gerçekten de ailenle vakit geçirmek. Ve burada da Ten of Pentacles, yani aile, tılsım onlusu, aile, arkadaşlar, onlarla bir arada olmak, ondan sonra kendini seni sevip sarmalayan, seni şey yapan, seni böyle mutlu eden, senin varlığını kutlayan ve sana değer veren bir aile ve arkadaşlarla ve dostlarla bir araya gelmek ve bunun sana güç vermesine izin vermek diyeceğim. Ondan sonra ve odağını bu aklındaki kişiden çekiyor olmak. Çünkü şu chaos and conflict içerisinde ben zebra mıyım yoksa zürafa mıyım kararını verebilmesi için senin odağını çekiyor olman icap ediyormuş ondan. Bunu nasıl yapacaksın? Odağını kendine vererek, yani kendi işine odaklanabilirsin, kendi arkadaşlarına odaklanabilirsin, hayatta sevdiğin şeyleri yapmak için kendine zaman ayırabilirsin. Sürekli bu aklındaki kişiyi sosyal medyada işte stalklamaktı, takip etmekti, bakmaktı, o ne paylaşmış, ne yapmış, ne yemiş, ne içmiş falan gibi bu tip şeylerden kendini çekmek, enerjini çekmek demek ve ancak o koşullar altında bu aklındaki kişinin şu kafa karışıklığını, şu kararsızlığını, dışarıda gidip eğlenecek miyim yoksa bir ilişkiyle geri mi döneceğim kararsızlığının çözülmesi söz konusu olabilirmiş. Bunu söyleyeceğim. Bir de şunu söyleyeceğim. Bak, dost görünen, kimi dinlediğinize ve ne paylaştığınıza dikkat edin. Herkes sizin iyiliğinizi düşünmeyebilir mesajını veriyor burada. Şimdi sen de o zaman paylaştıklarına dikkat ediyorsun bu süreç içerisinde. Şimdi aklındaki kişiye bir zaman verilmiş, tamam mı? Kum saati devam ediyor. Never ending story. Henüz bu hikaye bitmemiş. Bunu söyleyebilirim. Kavuşma var mı? Bazıları için evet. Barış da var, huzurla var. Kendini böyle şükürde, şükranda hissedeceğin şekilde bir sarılma var. Bazıları içinse ayrılık var. Ben hangi gruptayım? İşte odağını ne kadar kendine verdiğinle, ne kadar kendi alanında kalabildiğinle, ne kadar enerjini bu aklındaki kişiden çektiğinle alakalı. Çünkü net bir şekilde yani zebrayla mı beraber olmak istiyorsun, zürafayla mı beraber olmak istiyorsun? İkisi aynı anda olmuyor. Sonuçta üzülen sen oluyorsun. Bu noktada da ne yapıyorsun? Kendi paylaşımlarına da dikkat ediyorsun. Enerjini, kendi odağını kendine çekmek ve ondan sonra da yani mesela böyle melankolik şeyler paylaşıyorsan, işte sen gittin ben bittim, işte şey şarkıları, neydi, dinlettin boynu bükük şarkılar, pes etmem susarım anı, hani böyle şarkılarla storyler paylaşıyorsan, o an böyle şeyler, ağlak şiirler paylaşıyorsan, ondan sonra işte aşk acıtır vesaire, aşk acıtır, şöyle dikenlidir, böyle şeyli yolları, zımpara gibi yolları falan gibi böyle paylaşımlarda bulunuyorsan, bu tip storyler atıyorsan ya da işte hikayeler paylaşıyorsan, sosyal medyada tweetler atıyorsan, neyse işte bir sürü kanal var bilmiyorum, bir sürü de yeni şey çıktı. Ondan sonra veya sosyal medya içeriklerinde böyle şeyler paylaşıyorsan, şu enerjiyi yayan, bak o zaman bu dağılma ve çözülme devam ediyor. Ne zaman ki sen kendi odanda kalırsın, oh ben de çok güzel, ben özgürüm modunda, ondan sonra bak o da bir uç nokta. Yani ne o çok ağlak dramatik haller, işte sen gittin ben bittim şarkıları, ne de özgür kız şarkıları, hani ben özgürüm. Hayır, İkisi de değil. Çünkü ikisi de aynı olayın, aynı enerjinin farklı uçlarında devamlı o tarafa aktarılıyor olması demek. Ama şunu paylaşmak, ben kendimle mutluyum, merkezimdeyim, kendi işimlerimle uğraşıyorum ve bunu yapmaktan mutluyum. Arkadaşlarımla beraber vakit geçiriyorum, seviliyorum ve çok değerliyim. Benim bir ailem var, dostlarım var, güzel zamanlar geçiriyorum ve kavuşmaktan mutlu olduğum insanlar var hayatımda. Ve ben bütün bunlardan dolayı kendimi çok şanslı, çok kutsanmış, çok barış ve huzur içinde hissediyorum paylaşımları. Burası farklı bir enerjiye geçiştir. Farklı bir enerji yaymaya başlamandır. İşte o zaman da bak hem dost görünenler açığa çıkar, tamam mı, hayatında şimdiye kadar senin bu acı çekmekten, acı çekmenden, senin yorgunluğundan, yılgınlığından, bezginliğinden, içine kapanıklığından, depresyonundan, işte o duygusal manipülasyonlarda duygu vampirliğine izin veren hallerinden, yapılarından, o böyle çok işte ille beni sevsin, beni onaylasın istek ve arzusunda olan hallerinden çıktığını ve kendine odaklandığını gören dost görünen düşmanlar hem kendini açık ederler, ondan sonra hem gerçekten kim dostun, kim düşmanın bu süreçte anlarsın. Hem de şu aklındaki kişiye gönderdiğin enerji şu olur. Bak sen beni üzdün, çok beklettin, kalbimi kırdın. Ben senin yüzünden kalbimi korumaya aldım. Ben artık hayatımda barış istiyorum, mutluluk istiyorum ve bunu seçiyorum. Ya bana bununla dönersin ya da ben bu işi zaten bitirdim kardeşim noktasında o mesajı çok net bir şekilde hem fiziksel dünyanda hem enerjetik dünyanda bu aklındaki kişiye yansıtmış olursun. Kavuşma var mı? İşte böyle ikiye ayrıldı. Sen hangisini seçiyorsun? Ona göre değişir kavuşmanın olması veya olmaması, neredeyse ikiye bölündü. Yani yarı yarıya olduğunu söyleyebilirim. <clears throat> Neredeyse ikiye bölündü. Evet, dilerim sana katkı olur, yolunu aydınlatır. Her birinizi sevgiyle öpüyorum, kucaklıyorum. Yolumuz açık, yolculuğumuz kolay ve keyifli olsun diyorum.